Sabah işe gelirken bir arkadaşım, daha doğrusu tanıdığım, e, hocam sen bir Müslüman olarak bu ülkeden İslam'ı söküp atmaya çalışan birini nasıl seversin dedi. Ee, şimdi bir Müslüman olarak diye cümleye başlayan bu kişinin tabi cehaleti aşikar. Dedim ki tabi insan pat diye de birinin kalbini kıramıyor. Önce anlamaya çalışıyor. Biraz da üzülüyorsunuz onun cehaletine. Dedim ki konu nedir? Yani niye böyle düşünüyorsun? Çok kişiden çok şeyler duydum ama bu kişiyle, bu konuyla ilgili, yani Atatürk'le ilgili daha evvel konuştum hatırlamıyorum. Tanırım ama. Dedi ki bir hocayı mezarından kaldırıp yeniden astı. Bu iddiayı çok kişiden duydum. Fakat bahsettiğim kişi ilk defa söylediği için dedim ki kaynağın var mı? Nereden öğrendin? Kimden duydun? Nereden okudun? Kem küm filan. Sonrasında bana diyor ki bir tarihçi olarak diyor bunu nasıl bilmez? Olmayan bir şeyi tarihçi niye bilsin ki? Yani her safsatayı biz önemsemek, öğrenmek zorunda mıyız? Sonra e, dedim ki daha bahsettiğin kişiyi bilmiyorsun. O Kemahlı, yani Erzincan Kemahlı birisi ve bununla alakalı da böyle bir iddia var. Fakat, fakat o iddianın e, çürük olduğunu ya insan bilemiyorum. İnanın izah etmek bile bazen beyhude geliyor ama neyse. O iddianın çürük olduğunu çocukları, torunları söylerken siz daha niye böyle olmayan bir şeyin peşine düşüyorsunuz? Tabii konudan o kadar uzak ki. Zehirlemişler. Maalesef zehirlemişler. Şimdi benim elimde minik bir not var. Ben bunu tabii ki çalıştım. Ee, sabah bu konuşmadan sonra ne kadar? Belki de üç saattir kaynaklara tek tek bakıyorum. Bir daha. Çünkü hafızama güvenerek yanlış bilgi vermek istemedim. Bakınız. Özetle şunu söyleyeyim.
Şapka kanunundan dolayı asıl deniyor ya. Bir, Şapka Kanunu biliyoruz ki bin dokuz yüz yirmi beş tarihli. Mezarından çıkarılıp asıldığı iddia edilen kişinin ölüm tarihi bin dokuz yüz yirmi dört. Birinci e, delil ya da boş olan, altı boş olan bu iddianın çürük olduğunu gösteren birincisi bu. Az önce zaten torunları ve çocuklarını söyledim. İki, o yüzden e, uzunca bir süre tek tek hatta kontrol ettim. Bir daha bir daha başka kaynaklara da baktım. Diyanet, Diyanet e, ansiklopedisi var ya, e, o meşhur ansiklopedi. Oradaki maddeye baktım. Konuyla ilgili makalelere baktım. Acaba gözden bir şey kaçırıyor muyum diye. Evet, Erzincan'da İstiklal Mahkemesi kurulmamış. En yakın e, neresi? Erzurum. Erzurum'da da idam uygulanmamış. Onlar da Ankara'ya göndermiş. Şimdi hatta notlarıma aldığım şeylerden biri de bin dokuz yüz doksan dörtte ve doksan yedide iki hadise daha oluyor. Şöyle ki hem torunlardan, çocuklardan gazetecilere, televizyonculara bilgi verilmiş. Ve canlı yayına katılıp diyorlar ki bu iddia doğru değildir. Babam kalp krizinden, daha kalp hastalığından ölmüştür. Fakat artık tarih, üzülerek söylüyorum, bilgi değil ideoloji savaşına dönüştü. Yani herhangi birisi, istisna hariç ama herhangi birisi neye inanıyorsa onu dillendiriyor, onu iddia ediyor, iddia edenin sözcülüğünü yapıyor. Ve uzun zamandır dediğim gibi bir yanlışı sağcının ya da solcunun söylemesi bir şey değiştirmiyor. Nasıl ki şimdi bir lamba var burada. Bu ışığa, bu lambaya ya da herhangi bir nesneye sağ ya da sol şaşı bakmak eğer şaşılığı değiştirmiyorsa, şaşılık şaşılıksa, yani şaşı dediğimiz kişinin sağ ya da sol şaşı olması bir şeyi değiştirmiyorsa, yanlışı savunmak, yanlışta ısrar etmek, tezvirat yapmanın, kara propagandanın yani ideolojisi de hiç fark etmiyor. Çünkü özellikle yakın dönem, Cumhuriyet, Atatürk gibi çok önemli konular, hepimiz de biliyoruz ki Artık, yani daha doğrusu artık demeyeyim de çok uzun zamandan beri bilgiyle değil, tamamen bir tarafla alakalı. Kimin daha çok sesi çıkarsa, kim kimi daha çok bastırırsa, daha çok bağırırsa ya da ne bileyim görsel bir şeyler oluşturup işi bilmeyenlerin o an için kim artık e, beynine mi, kalbine mi, başka bir yerine mi hitap ediyorsa. Durum bu olmuş. Bu savaşta ben herhangi bir cepheye asla girip elime süngü alıp el bombası fırlatacak halim yok. Çünkü bu savaşın bir parçası değiliz. Değilim de. Ben biliyorsunuz ki tarihte üçüncü yol diye bir hesap açtım. Sırf bununla ilgili, bunlarla ilgili bilgi verebilmek için. Vakit bulabiliyor muyum? Maalesef. Tek başıma her şeye yetişemiyorum. Mesaideyim. Ee, ziyaretçi geldiğinde görevimi yapıyorum. Vakit kaldıkça okuyorum. Hem şehrime hem ülkemin tarihine hizmet etmeye çalışıyorum. Ama daha çok ben e, belgeler üzerinden yazmayı önemsediğim için vakit buldukça da böyle videolar çekiyorum. Bunun önemli olduğunu biliyorum. Hele günümüzde okumanın neredeyse e, kalmadığını bildiğim için oyunu da kuralına göre oynamak diye e, gerekir diye biliyorum ve buna inanıyorum. yüz kişiden bir kişi bilimsel çalışmaları ciddiye alıyorsa, ki o yüz kişiden biri de benim, e, hadi iki kişi diyelim, düzeltiyorum. Diğer kişiye, her yüz kişiden iki kişi diyelim, düzelttim. Her iki kişi diyelim, birisi de benim ve diğerine ulaşmaya çalışıyorum bu yayınlarla. Geriye kalıyor doksan sekiz kişi. Tabii bunlar e, yani <laughs> istatistik bilgi olduğu için söylemiyorum. Hani konu anlaşılsın diye. doksan sekiz kişinin de ellisi, hani, hani kırk sekizini bir kenara bırak. ellisinin ya da kırk sekizinin e, bir şeyler için, yani öğrenmek için e, telefonundan, tabletinden, bilgisayarından bir şeylere ulaşmaya çalıştığını düşünüyorum. Ve bunların da seyrettiğini ya da okuduğunu, kısa videoları kaydırdığını düşünüyorum. Bu alanı da bırakmamak lazım. Ha, bu kırk sekiz kişi gönül ister ki otuz sekizini biz alalım, kitap okutalım, makale okusunlar, araştırsınlar. Öyle bir şey yok. Yani gerçekçi olduğumu bir daha söyleyeyim. Velhasılı geriye kalan bu kişilerde eğer sosyal medyayı aktif olarak kullanıyorsa, dinliyorsa, izliyorsa, onların gerçek bilgiye ulaşması gerektiğini de biz dillendiriyorsak, inanıyorsak ki öyle, o zaman meydanı boş bırakmamak lazım.
Bu uğurda şu yalan dünyada, kısa dünyada, kısa ömürde bir şeyler yapmak lazım. Yani ben hiçbir şey anlatmam arkadaş, sadece kitap okusunlar dediğim zamanlar da oldu yıllar yıllar önce. Fakat tabiat ya da e, hayat neyse boşluk kabul etmiyor. Eşyanın tabiatına ters. Gerçekçi olup bu uğurda bir şeyler yapmak gerektiğini kabul ettim ve çalışıyorum. Bu videolar da bu amaç için çekiliyor. Bir kişi değil tabii. Gönül ister ki bu yüz kişinin içinden on biri, yirmi biri, otuz biri, kırk biri etkileyelim. Gerçek bilgiye ulaşma anlamında düşünmesini sağlayalım. O anlamda etkileyelim diyorum. Ya da ise benim zaten tarihte diyelim ki işte iki şey var diyelim. Yol var. Birinci yol A kişisini övüyor, abartıyor. B tarafı da o A kişisini yeriyor, kendi istediğini ilahlaştırıyor ya da kendi istediği gibi bir tarih anlatıyor. İkisi de yanlış ise ya da ikisinde de eksik varsa diyelim, bir de üçüncü yol olmalı. Hop, bir saniye. Senin dediğin ve senin dediğin şu, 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 şu bakımdan kesinlikle yanlış. Doğrusu şudur. Doğrusu, daha doğrusu belge şöyle diyor, bilgi böyle diyor. İşin içine yorum katmadan, tarafgirlik yapmadan, e, holiganlık hiç yapmadan bakıldığında durum budur demek gerekiyor. İşte ben bu yüzden tarihte üçüncü yol diyorum. Tabii hep ileride ileride diyorum ama yani ileride nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok daha profesyonel bir şekilde tabii imkan olursa ışıktır, mikrofondur, kameradır, bir ekiptir. Çok kalabalık olmasa da olur ama böyle bir ekip olsa, böyle bir imkan olsa bu dediklerimi daha rahat yapmak isterim. Başkaları yapıyor mu? Yapıyor. Fakat o başkaları her şeye yetişemiyor. İşte ben de o e, bilimin gerektirdiği ciddiyet, hassasiyeti gösteren birisi olarak devam etmek istiyorum. Yanlış anlaşılmasın, sadece ben bunu iddia ediyorum ve bu ekolün adı tarihte üçüncü yol. Bunu ben buldum. Asla böyle bir şey demiyorum. Çünkü bu tarihte üçüncü yol e, tarih boyunca zaten farklı isimlerle söylenmiş. Bilim bunu diyor zaten. Bilim bir nevi üçüncü yol diyor ki e, Orhan Özdil'le biz bunu çok konuştuk. Tarihte üçüncü yolu. Bu konuda belki de beni en çok etkileyen odur. Ben e, birinden bir şey öğrendiysem bunu dillendirmekten hiçbir zaman gocunmam. Hatta övgüyle, sitayişle, e, vefayla yaparım.
Konunun başına dönecek olursak, Atatürk hakkında söylenen pek çok e, iftira var. Bunları fırsat buldukça e, dediğim gibi çalışarak, notlar alarak anlatmak istiyorum. Birkaç defa yaptım sanırım bundan önce. Bu da onlardan olsun. Vatana, cumhuriyete olan borcumun başka bir taksidi sayılsın. Görüşmek üzere.